Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle mis gibi tombul tombul anne kurabiyeleri paylaşmak istedim. Beğeneceğinizden eminim. Bu tarife yüzde yüz garanti veriyorum. Daha önce kanalımda anne kurabiyesi tarifi paylaşmıştım. Şimdi güncelleyip yenileyip tekrar sizinle paylaşmak istedim. O tarifimde en çok beğenilen tarifler arasında bu arada. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Çünkü gerçekten çok güzel bir lezzet. Hem tam tutuyor kıvam olarak, lezzet olarak da herkesten bugüne kadar tam puan aldı diyebilirim. Şöyle alt kısmını üst kısmını da yakından göstereyim. Ve sözü daha fazla uzatmadan bu güzelliğin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımın içerisine üç tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını ayırdım. Onu üzerinde kullanacağım. Daha sonra şöyle iki su bardağı şekerim var. Bunları güzelce bir çırpıyorum. Şöyle bir karıştırdım bunları. Daha sonra içerisine şöyle bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Bunu da karıştırıyorum. Sıvıları güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine unumu ilave edeceğim. Unum içinse şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Bir kısmını ilave ettim. Daha sonra burada bir paket vanilya ve iki paket kabartma tozu var. Bunları da ekliyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Böyle elime yapışmayan bir kıvam alana kadar yavaş yavaş un takviyesi yaparak hamurumu yoğuracağım. Kurabiyemin hamuru hazır. Ee, toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Yani yedi buçuk sekiz su bardağı un yeterli oluyor. Şöyle kıvamını da göstereyim bakın. Elimi temizleyip yıkadım. Elime yapışmıyor. Kıvam bu şekilde olacak. Böyle iri iri büyük büyük yapacağım bu arada. Yani tam bir anne kurabiyesi olacak.
Büyük yaptığımız için tabii daha uzun sürede pişecek. Onu da göz önünde bulundurun. Şöyle elimle aldım. Hafif yuvarlıyorum. Ve yağ kağıdı serili tepsime alıyorum. Siz daha küçük de yapabilirsiniz bu arada ama ben anne kurabiyesi yaptığım için böyle tombul tombul hazırlıyorum. Bütün hamurum bitene kadar bu şekilde hazırlayacağım. Fırınımı da yüz seksen derece ayarladım. Şu anda ısınıyor. Kurabiyelerimin tamamını hazırladım. Böyle bu büyüklükte vermiş olduğum ölçülerden on beş tane kurabiye çıkardım. Ama siz daha küçük yapıp daha fazla da çıkarabilirsiniz. Ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Böyle tamamının üzerine süreceğim. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişireceğim. Kurabiyelerimiz birazcık büyük olduğu için uzun sürede pişebilir. O yüzden siz ara ara böyle kontrol ederek kendi fırınınızın ayarına göre pişirebilirsiniz. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz de çok çok sevinirim. Eğer zil işaretine basarsanız da eklemiş olduğum videolardan hemen anında haberiniz olur. Ve kurabiyelerim pişmeye hazır. Anne kurabiyelerim fırından çıktı, dinlendi, soğudu. İç kısmını da sizinle paylaşacağım. Gerçekten bu tarifi denemelisiniz. Denediğiniz zaman zaten pişman olmayacaksınız kesinlikle. Bakın böyle tam bir anne kurabiyesi. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.